Arkadaşlar bugün tekrardan nerf silahlarıyla hayvan gibi savaşan insanları izleyeceğiz. Önceki bölümü çok sevmişsiniz. Hemen devamını çekiyoruz. Yanımızda Adem, Ahmet ve Tezgah var.
Beyler ben bu tabelanın tarafındayım beyler, ben bu tabelanın
Beyler hoş.
Hoş bulduk.
tarafındayım. Ben bu bu tabelanın kazanacağına
Tabela?
Oğlum
inanıyorum.
Ne alaka?
hoş geldin lan. Bir sakin bir videoya başlayalım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyler. Sefalar getirdiniz.
Hoş
Hoş bulduk
Nerf
bulduk canım arkadaşım.
Emirhan.
silahlarını istiyorum. Nerf silahı.
Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Zaten hep buradasınız. Olsun, yine de hoş geldiniz. O zaman let's go. Başlıyorum. Dındırıdı. Oha, bizim adam
Oha!
Aslan adam.
geldi. Bak.
Oğlum kuma gömülmüş la.
Bu şey değil miydi lan? Emza değil miydi bu? Geçen bölümden kalan.
Aa Emza'ydı
Evet.
Evet evet Emza.
harbi.
Emza. Önceki bölümü izlemediyseniz kanaldan gidin izleyin arkadaşlar. Nerf silahlarını izlediğimiz bölümdü. Acayip bir aksiyon vardı. Bu bölümde de yüksek ihtimalle o aksiyon devam edecek. Aha, ne oluyor lan?
Oğlum şöyleyken yengeç ısırsa ne olacak ayağını?
Oğlum çok kötü olur teyze, hayır.
Çok güzel olur.
Aha, oy. O robota,
Ya topak topak kakacıklar var gördün.
Nerf robotuna diyor ki bana atıştırmalık bir şeyler getir diyor.
Yemek istedi.
Aha, oy, pizza getirdi.
Aa pizza dilimi getirdi.
Oğlum çok iyi lan. Robota bak. Getir. Allah. Oy. Oh. Oh. Şu keyfin güzelliğine bakın ya beyler. Valla. Bu ne ya?
Harbi keyfe bak be.
Oy çıktı. Ha Tekza demek ki yengeç ısırınca çıkıyormuş.
Evet.
Helal olsun. <laughs> Oha, yürüyüşe bak.
Niye maymun gibi yürüyor? Ahtem nerede?
Oha ev.
Ahtem de o eve bak lan.
Beyler adam adam yeni eve geçmiş.
Kıskandım.
Yeni eve geçmiş. Helal olsun.
İnşallah bizim de öyle olur.
Oy.
Bu kim? Lan bu da Emza. Lan kaç tane Emza var?
Ana.
Yatıp uyumuş oğlum.
Uyumuş o harbiden.
Yok lan. Aa ikizi.
Lan.
Emza'nın ikizi Emza.
Aa.
Aa.
Emza o da.
Evet ondan.
O da Zaem mi acaba?
Ahtem.
Zaem.
He he onu diyecektim evet.
Emza Zaem. O da Zaem olsun o zaman. Ne garip isim.
<chuckles>
Beyler bu Emza değil ki.
Lan bu Emza değil.
Oğlum bu farklı biriymiş. <chuckles>
Oğlum arkadaşıdır la bu.
O. Valla gözlüklüyken tanıyamadım. Vay adam beş milyon abone oluyor bugün de. Ulan bir dört oldu, bir beş oldu.
Beyler.
Yeter be kardeşim be. Bir sağ yavaşla.
Harbiden ya.
O zaman bu Ahtem. Bu Ahtem o zaman.
Yeni Ahtem bu mu? Galiba yeni Ahtem bu.
Evet.
Oo Mısır.
Oy.
Mısır niye oraya saklarsın ki?
Oğlum ne güzel patlamış mısır. İzliyor şu an. Abone artışını izliyor. Bu arada harbi dünyanın en iyi filmi budur ya.
Patlayamamış mısın?
Abone artışı.
Ha sen ikinci kanalın yüz bin olurken böyle yapıyordun. <laughs>
Wow! beş milyon oldu. Oha. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oldu lan?
Oğlum kafayı yedi. Nerf mermilerini alıyor.
Bu bunu kim temizliyor ya? Bunu kim temizliyor?
Nerf partisi.
Çok merak ediyorum ya.
Vallahi bu ne oğlum? Oha hayır.
Oo şuna bak ya.
Bu ne oğlum? Mahvetti evi, mahvetti. Vay.
A-
Oğlum bir zahmet mahvetsin. beş milyon abone olmuş adam. Tabi çıldıracak.
Harbiden ya.
Ama her video böyle başlıyor arkadaşlar. Böyle huzurlu başlıyorlar, sonra bir savaşıyorlar, öyle böyle değil. Beyler şimdiden tarafınızı seçin. O yatan kişi Ahdem, yo Emza, bu da Zaem. Zaem mi Emza mı?
Ben Emza'nın tarafındayım yine ya.
Emza değil mi ya? Daha kalpten oynuyor.
Aynen öyle.
Hayır.
Daha kalpten.
Hayır bizimki daha iyi.
Hayır zaten.
Zaem mi? Adem Ahmet de Zaemci işte arkadaşlar. O zaman Zaem'e farklı bir isim bulalım. Ne olabilir?
Elma. Adem elması olsun.
Elma.
Ah moşt olsun. Ah moşt.
Elma olsun.
Ah hoş ne lan?
Hayır, elma olsun, elma.
Hoş da Ahmet gibi.
Moşt.
Adem elması. Adem'in elması.
Abi bak ciddi bir isim bulalım. Şimdi Ahmet Met var. <laughs> Dur, neyse boş verin onu. Ah, ah, dem. Ah, ah dem yaptık zaten.
Demiyese.
Demah, Demah. O Demah.
Ama mantıklı.
Demah lan çok iyi.
Demo.
Adem'in son hecesiyle Ahmet'in ilk hecesi. Demah. Tamam. Demah versus
Aa Demet. Demet. Demet.
Demet ne ya?
Demet ablam hoş geldin.
Aa de.
Ya Demet de olmaz oğlum.
Ahmet.
Demah daha iyi. Demah. Demah versus Emza. Evet, burada Demah var arkadaşlar. Kutlama yapıyor.
İyi ki çıldırdık.
Keyifler yerinde Demah'ın. Helal olsun Demah. Yalnız bu Demah çok sağlam bir rakibe benziyor Tekza. Bizim diğeri Ahdem gibi değil.
Öyle zaten. Hatta yeneceğiz.
Oğlum bu var ya komandoya benziyor ya, bir tık sıkıntı.
Yeneceğiz.
Vallahi bunun...
Bizim eski adam zaten beyler söylemek istemiyorum neye benziyor.
Neyse boş ver boş ver, biz anladık. T, T ile başlıyor, biz anladık.
Evet. E, sonunda terörist.
Bye. <laughs>
<laughs>
Baş harfi terörist. <laughs> Emza da uyuyor.
<laughs>
Ne yapsın gariban? Abi bu ne, ne kadar fazla
Oğlum karpuzlar atma bari.
dağıttı.
Delirdi değil mi lan? Bu da delirdi.
Oğlum yemin ediyorum bence bu da çok iyi iş görür mü? Abi yok ya, bu aklı başında. Emza uyan uyan, evin dağıldı be.
Aa Emirhan adam tuzak kuruyor.
Ne oluyor lan? Ne tuzağı lan? Yok lan. Kutlama yapıyor oğlum, baksana. Avokado falan koyuyor pastaya.
Adamın keyfi yerinde oğlum.
Hamburger koyuyor, pizza koyuyor.
Aa, ay, bakmayacağım ya,
Beyler bu adam
Muz.
çok iğrenç.
işini bilen bir adam. Pastanın üstüne patates yemeyen ben insanım demesin.
Abi. Abi ne alaka?
Oğlum senin miden ne öyle ya? Çöplük olmuş oğlum.
Aa, ne koydun lan, yeter. Oy. Aa, cips koydu lan.
Çok iyi bu arada.
Şu mısır cipsi koydu.
Mermiye benziyor.
He pastanın üstüne.
Harbi mermi mi cips mi? Oy, bu da bizim adam.
Altın nerf.
Aa, yine sabah onda uyanıyor. Emze uyan. Bak kesin alarmı yine tokatlayacak bir şey yapacak alarmı. Uyan uyan. Bak bak bak.
Bu adam ne çekti be kardeşim?
Hayır hayır. Oy böyle oy bak.
Oğlum tam on ikiden.
Tekza içimiz rahat olsun, bizim Emza yok edecek bu.
Harbi ya. Eğimi sağlam, eğimi
Hala
Hadi be.
sağlam.
aynı.
Demahı yok edecek. Hadi bakalım. Etrafına bak. Bu ne lan?
Beyler Demah yeni adam.
Dev mermi. Ayakkabıya koymuş.
Ulan dev merminin dev silahı var mıdır ki?
Yalnız kilodunu gördünüz mü beyler? Bizim Emza'nın bak Calvin Klein. Adam kalite giyiniyor.
Ana.
Görüyorsunuz.
Sen izle şimdi, izle izle bizim adamı izle.
Helal olsun. Aynı şekilde hazırlandı. Yaparsın be. Oy oy oy.
Oğlum bu, bu silahları nereden buluyorlar ya?
Vallahi buluyorlar da ev mahvolmuş lan.
Bizim
Lan Dema.
Yo çok iyi.
Ne yapıyorsun lan Dema? Aha.
Adam pasta keyfi yapıyor ya.
Oy atıştırma yapıyorum.
Beyler bizim adam yakışıklı da ha.
Oğlum senin adam yakışıklı da bizimki de fena değil yani. Gideri var.
Bu ne be ya zinkir Rus.
Oy oy. Oğlum iyi lan, şu anlık savaşmıyorlar. Bu savaş çıkartacak gibi ya. Çok şey duruyor bu şu anda.
Harbiden.
Harbiden ha.
Savaş çıkartacak gibi. O ne lan öyle? Oy mumları yaktı.
Oha.
Alete bak. Yuh. Oy kutluyorlar. Helal. İyi lan şu anlık bir şey. Allah sizin belanızı.
Ay eli değiyor la.
Allah sizin.
Çok iyi.
Iıı.
Allah'ım nasip et ya Rabbim.
Abi bu ne? Ne olmuş lan?
Tövbe tövbe.
Ay.
<laughs> Tiplere bak. Oy tamam, mutlular şu anlık. Bir sorun yok. Ne oluyor lan? Aa zil çaldı. Zil sesi de koyun sesi. Aa hediyeler gelmiş.
Bu ne lan?
İnsanlar hediye göndermişler beş milyon abone oldukları için. Vay be. Bakalım ne çıkacak içlerinden. Aha hadi bakalım. Açıyoruz. Pinyata var lan.
Pinyata göndermişler. Vur. Bu pinyataların olayı da arkadaşlar vurarak açıyorsun ve içinden çok güzel eşyalar çıkıyor. Hadi bakalım, çikolata çıkıyor.
Oğlum bir sürü çıkacak kesin ha.
Oo.
Şeker çıkıyor. Bunlar kesin nerf tabancası falan da koyar.
Beyler.
Oy.
Beyler dur dur, anı geliyor dur. Ana
Oha.
He, tamam.
sınıfındaydık, tamam mı? Birinin doğum günü vardı, aynı böyle kutlayacaktık. Sonra ben doğum gününden önce merak ettim, buna bir koydum, patladı, sonra bana çok kızdılar.
Tamam.
Ya ya.
Başkasının doğum günündeki pinyatayı mı patlattın?
<laughs> Evet, hem de
Allah seni kahretmesin.
Ahmet.
yumrukla vurarak.
Abi sen nasıl bir insansın?
<laughs>
Nasıl maymunsun sen ya?
Abi demek bir çocuk arkadaşlar, bir insan yedisinde neyse yetmişinde de öyle. Sen kesin yaşlanınca da öyle yaparsın.
Torunumun oyuncağın.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Harbi torununun oyuncağını alıyor böyle. Bana ne benim bu diyor, ağlıyor falan böyle. Allah'ım. Oy bak bizim Emza'nın bir vuruşu var zaten. Hani ben buradayım diyor.
Bizim adamda bir hamburger yiyişi var.
Demah oğlum, bu Demah'tan çok korkmaya. Bu, bu ne lan? Turşu geldi. Oy.
Bunun yiyişe bak Emirhan. Tek ısırıkta yarısını yiyor hamburger.
Lan!
Bak.
Oğlum yo. Başka ne geldi? O ne? Mermi.
Ha?
Bu ne lan?
Bizim adamın içinden iyi bir şey çıktı.
mister Beast. Beyler yine mister Beast'ten bir hediye. Hadi bakalım.
Başladık.
Aha evet, mister Beast. Ne diyor lan? Diyor ki beş milyon aboneniz tebrik olsun. Tebrikler diyor. Ee, ikinizin beş tane balonu, beş tane canı var diyor. Kazanan yüz bin dolar alıyor ve bir tane burrito alıyor.
Oha. What?
Burto, Burto değiştirişi.
Aha, bizim adam çok sever burrito'yu.
Kaybeden de yirmi dört saat boyunca beyler bir tane deliğe oturuyor.
Burto değiştirişi.
Basur olur lan.
Ne?
<laughs> Ne diyor?
Harbi oğlum lan.
Aa, klozet deliğine oturabilirler mesela. Basur olur yirmi dört saat. Hayır. Emza. Emza senin kazanman lazım. Abi bizim Emza alamayacak gibi. Tekza ne diyorsun? Vallahi korkuyorum ya.
Oğlum alır be. Güven birazcık ya bak. Baba pro.
Adam ya.
Gerçi harbi. Bu Demah'tan çok korkuyorum. Şuna bak ya. Çok korkunç duruyor.
Bizim adam var ya beyler, bir ısırıyor o burrito'yu.
Oo, Bruto. Bak biri de parayı kokluyor, biri Bruto'yu kokluyor. Oy.
Harbi lan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Abi anlaşmada dövüşüyorlar bu sefer bak, kavga yok.
Aynen. Şimdi Şimdi arkadaşlar hazırlık vakti.
Evet bu sefer iyi, bu sefer iyi.
Herkes hazırlığını yapıyor.
Dostluk mağarası.
Yalnız bizim adam karizma şaka mı? Helal lan. Komando musun lan sen? Hadi. Yalnız Demah bu se- Yalnız bu sefer Demah da sağlam gerçekten.
Aha, bizim adam da askeri yelek takıyor. Oy.
Ha helal lan Emza. Emza yine yaptı yapacağını. Bravo.
Dema bak, kasta taktı. Of.
Demah da turşuyu koydu. Abi çok sıkıntı.
Turşu iyi.
Turşu da çok şey. Bu ne lan?
Bayağı hazırlıklı gelmişler ya.
Aa. Bu ne oğlum? Allah.
Oy.
Hayır hayır hayır.
Hadi be demaham.
Oha.
E, Emirhan biz takımı değiştirsek.
Bu ne? Hayır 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 hayır. Oğlum bak geçen de öyle oldu Tekza. Geçen de güvenmedik, adam biz ters köşe yaptı. Bu sefer sonsuza kadar emzacıyız, tamam mı?
Olabilir lan.
Halledeceğiz.
Tamam kabul. Oğlum balon ne alaka?
Hayır.
Uçacak adam herhalde.
Hayır lan.
Vallahi.
Balon beş canı var ya.
Ha bunlar bizim canlarımız aynen.
Balonlar patlayınca ölüyor.
Canlar bunlar. Hadi bakalım. Aa savaş başladı. Hadi bak. Allah.
Oy.
Ay Demah çok pis vuruyor Emza'ya ya.
Oy.
Aha balonlar dışarıda kaldı enayinin.
Oğlum bizimki
Lan mal, balonlar dışarıda kalıyor.
Salak.
ters köşe yaparsa var ya çok iyi olur.
Balon çek bari.
Tekza bu enayi ya bu Demah. Vallahi bu cacıktan bir şey olmaz oğlum.
Lan bakayım baba bak ne yapıyor bak.
Sus lan.
Baba baba ne yapıyor lan o? Aha vur lan. Hayır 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 hayır. Vur.
Helal! İlk canı gitti be. Yes, yaparsın.
İşte bu.
Bizimkinde kesin gidecek. Bizimkinde gitti.
Allah.
Hayır.
Aa bizimki de gitti lan.
Hayır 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 hayır. Abi çok gerici. Lan yeni silah geçti.
Allah sniper buldu.
Oy.
Abi o ne? Nasıl bir silah o?
Allah.
Hayır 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 hayır. Gideceğiz galiba. Hadi lan.
Sıkıntı.
Yaparsın. Oy, kaykayla şu anda destek çağırdı. Su içiyor. Canını doldurdu. Ördek at ayağının dibine. Oo!
Oha.
Arkadaşlar şuna bakın. Ördek bombası attı ve bomba bir anda dev bir ördeğe dönüştü.
Oha.
Artık bundan siper alarak kaçabilir. Hadi lan kaç kaç. Bizim Emza sonradan açılıyor Tekza ya. Sıkıntı yok oğlum.
Oğlum harbiden bak şu an başlarda iyi mi kötü de ısınacak o
Emir abi
Bak patladı lan bir tanesi.
ısınacak.
bizimkine bak nasıl sarıyor.
Oha tamam çok iyi. Hadi çalıştır saksıyı. Oy bir tane pistolu var. Ya ne yapacaksın onunla ya? Hadi vur lan. Bir tane vur. Bir tane.
Ya he vuracak he.
Oo
Oo.
vallahi vurdu.
Oğlum görmeden vurdu lan.
<laughs> Vallahi no scope
Helal olsun.
Kurgu kardeşim kurgu.
attı. No scope attı. No scope. Hadi bakalım. Bravo koş.
Kör vurdu oğlum.
Koş. Oha cephanenden al şöyle en güvendiğin silahı al be Emza. Dema bak. Ne yapıyorsun lan? Oy beyler. Demah da çok.
Şaka yapıyorsun.
Yalnız çok pis silahları var ha Demah'ın. Harbi korkunç.
Oğlum harbi lan.
Aha hadi. Hadi lan. Oo burada şarjör var. Yeni şarjör taktı. Devam. Vurmaya devam. Vur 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 vur. Vur vur. Helal.
Hadi lan.
Yaparsın.
Ya sizin elemanın dört tane balonu var, bizimkinin üç.
Oğlum üç lan. Bittiniz oğlum siz.
Aa bozuyor.
Sizi bitirdik lan Adem Ahmet. Bekleyin oğlum. O ne lan?
Oğlum bunlar niye kapı? O ne lan?
Muzun ucuna iğne soktu, fırlatacak galiba. Hadi. Oo yes.
Oo!
İki balonu kaldı. İki balon.
Oğlum çok mantıklı lan.
Kahretmesin.
Zeka. Zeka beyin bedava.
Rahat olun, rahat ol.
Ne rahat ol oğlum. Bak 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 aynı taktik. O ne lan? Hayır.
Aha.
Turşuya. <gasps> Turşuya sivri bir şey taktı.
Ana.
Bıçağın ucunu taktı arkadaşlar. Abi yedi ve bir de onu atacak. Allah patladı valla.
Of, iki tane
Enayi.
Ya.
birden patlattı be.
Ya Emza muz. Ne? İki tane mi?
Evet.
Bir tane değil ya.
Yok lan bir tane
Bir tane oğlum.
Hayır, iki tane patlattı.
patlattı. Hayır bak.
Bak pat pat.
Tamam yok oğlum bir tane patlıyor.
Bir tane oğlum.
Bak üç.
Seni kandırmak için yapmıştım aslında.
Bitiyor. Bitiyorsun yavaş yavaş.
O ne lan? Ne buldu ya o? Ya bu ne ya? Nereden buldu onu? Hayır.
Giderken tak indirdi bir tane.
Hayır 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 hayır. Tak yok, indirme yok, bir şey yok. Bu ne lan? Squishy. Lan yiyor. Ne yaptın?
Oğlum onu niye yedin?
Bizim adam her şeyi yiyor.
Abi çok ruh hastası. Abi korkuyorum. Ben bu demahtan korkmaya başladım. Sıkıntı yok. Biz öndeyiz oğlum.
Aa kamufle kamufle.
Aynen eski teknik. Eski teknik. Geçen bölümde de bunu uyguladı ve işe yaradı. Bu sefer de işe yarayacak. Aha bu ne lan?
Ha. Ha.
<laughs> Bu ne oğlum?
Balonları var oğlum, mal mısın?
Oğlum bu dema yani bunu görmez harbi.
Dema. Mal mısın?
Bu dema öldürmek çok...
Mal.
Allah ne oldu lan?
Dema.
Hareket etti.
Lan mal mısın?
<laughs>
Balonlar var ya.
Allah.
Ya mal.
Oğlum enayi la bu. Enayi vallahi bak.
Vallahi. Oha ne oluyor lan? Ha turşu yiyeyim diyor. Ha ha. Lan lan.
Allah.
Oğlum.
<laughs>
Turşuyu ısırıp arkaya doğru attı. Balonumuz patladı. Allah kah.
Şansa bak la.
Lan görmedi.
Abi şans, acemi şansı ya. Biz aldık aldık. Bu şimdi acemi şansları yaver gitmeye başladı ya.
Ver kaldı iki iki oldu.
Of.
Bizim adam şimdi gevreye oturacak.
Oha drone bulduk. Drone saldırısı yapacağız. Hadi bakalım. Mavic iki drone'u var. Bende de Mavic üç var arkadaşlar.
<laughs> Neyse.
Evet.
YouTuber ya arkadaşlar.
Yalnız beyler bu drone çok tehlikeli.
İdare ediyoruz.
Çok tehlikeli, çok korkuyorum. Gerçi biz açtık değil mi o drone'u?
Bizim adam gevrek.
Tekza o drone biz mi açtık? Emza mı açtı onu?
Hayır biz açtık biz açtık.
Oğlum o drone'u galiba karşısı açtı ya, emin değilim.
Sizden gevrek yiyor.
Yapma. Bakayım bir. Karşısı mı? Yok lan. Bizim adam.
Karşısı galiba.
Bizim adam.
Hayır siz açtınız.
Bizim mi?
Bizim yes be Emza be. Yaparsın be.
Oğlum lan.
Hadi lan. Mavic iki. Helal olsun. Mavic iki de çok güzel bir drone'dur ya. Bu ne lan? Aha.
Bedava reklam. Red Bull!
Ne? Red Bull. Hadi bakalım. Aha, o mısır gevreği yerken biz drone saldırısı yapacağız oğlum. Hayırdır? Gel lan gel. Gel bakalım.
Nasıl görecek nereden gittiğini?
Oğlum sıkıntı yok. Kameradan görecek işte. Kumandanın kamerasından görecek. Hadi lan Emza. Vallahi drone saldırısı gerçekleşecek. Baba bu enayiye bak. Bu da.
Oğlum drone, drone bir anda sıkmasın lan, böyle patlatmıyor mu balonu falan?
Oğlum harbi aslında balonlara doğru direkt bir saldırı olsa, kamikaze yapsa bitti gitti. Hadi bakalım.
Harbi.
Baba baba bu da doydu. Geğirene kadar yiyor hayvan herif. Patlat hadi hadi, o dönem fanınla yaklaş yaklaş yaklaş.
Aha!
Yes yes be, drone saldırısı be.
İşte bu be!
Bir tane daha, bir tane daha. Oho öyle.
Oğlum Ahmet ne kadar kötüsünüz la.
Oğlum harbi Adem ne oldu lan, papucunuz dama mı düştü?
Ne diyorsunuz lan siz?
Ha?
Ben bir şey demiyorum var ya. Bir tane mi kalmış?
Ha? Bir tane balonunuz var oğlum. Bir canınız var sadece.
Oğlum lan.
yirmi dört saat delikte oturacaksınız oğlum siz. Bekleyin siz. O ne lan?
Nasıl?
Oğlum bir şeyler yapıyor. Silah milah yapıyor galiba.
Bu dema ne yaptı lan, bu dema bak.
Oo.
Hayır hayır, bizim balon kesin patlayacak Tekza.
Oğlum patlamaz inşallah. Dur bir ya.
Hadi lan hadi, saldır saldır saldır. Patladı, patlayacak, hadi yaparız be hadi.
Hadi koçum yapıştır.
Emza Emza balonlarına hakim ol.
İnanıyoruz.
Balonlarına hakim ol. Patladık patladık. Hayır.
Lan Allah senin ce...
Korkuyorum. Hayır sıkıntı yok.
Aldı aldı. Dema aldı dema.
Sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Emza da ne oluyor lan?
Evet evet evet.
<gasps> Bir şey kırıldı. Vazo kırıldı. Mermi çıktı içinden bir sürü.
Allah.
Halledecek. Halledeceğiz. Bu ne lan? Ne diyor?
Allah.
Destek drop'a ihtiyacım var diyor. Hayır, Demah destek gönderiyor.
Lan.
Destek istiyor. Çatıya git diyor. Anlaşıldı diyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Demah çatıya gidiyor. Çatıya gidip o eşyaları alırsa bitebiliriz. Emza'nın onu durdurması lazım.
Oğlum.
Abi geldi.
Ağzını ayrı aç la.
Allah kahretmesin. Bu ne?
Oğlum altın.
Bu ne? Oh bir şey de yedi. Teyze biz biz ayva yedik. Nuggetlarını da yedi.
Adam nugget diyor ya.
İçeceğini bile içti. İçeceğini bile içti. İşimiz artık çok zor.
Oo, iğneli mermi.
Oğlum iğneli lan onlar.
Yemin et. Bir dakika.
Bitti.
O ne lan?
Geçmiş olsun.
Abi galiba Emirhan zortladık ya.
Beyler çok geçmiş olsun.
Zortlamayacağız. Zortlamayacağız.
Haha.
Çünkü Emza'nın her zaman bir planı vardır. Emza'nın her zaman... Bu ne lan? Ne yapıyorsun lan? Oha bir şeyler yapıyor. Yapıyor yapıyor. Hadi lan hadi.
Oğlum güzel bir şeyler yapması lazım acilinden.
Hadi harbi yapacak yapacak yapacak. Öyle bir icat yapacak ki. Oğlum Emza zekidir lan. Emza halleder.
Bitir artık, geliyor lan.
Hadi oğlum çekiç mekiç attı. Oğlum bu ne?
Hadi çok iyi.
Ucundaki...
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ucundaki iğneye bakar mısınız? Çok korkunç. Baba buraya pustu şu anda, saklandı. Ne yapıyor? O ne lan? Oo robotu çağırıyor.
Allah.
Tuzak.
Oğlum olaya gel.
Pizza tuzağı. Pizza tuzağı. Emza'nın ilk bölümde ilk bölümde yaptığı tuzak.
Sizin adam yer bunu.
Bence yememesi lazım. Çünkü Emza da aynısını yaptı.
Bence yemez ya.
Abi o kadar salak değildir.
Bak anlayacak, anlayacak onu, anlayacak.
Hadi bu ne yapıyor ki sabahtan beri? Bak bak bak. Hayır hayır. O abi pizza çok güzel duruyor. Ne yaptı lan? Oy oy. Nasıl bir silah lan bu? Değişik bir plazma silahı yaptı arkadaşlar. Pizza. Hayır hayır hayır. Emza sakın.
Yapma, yapma,
Aha.
Oğlum bu bir tuzak.
yapma.
Bu bir tuzak. Bak bunu sen de yaptın önceki bölümde. Aynı tuzağı sen yaptın yaptın.
Abi galiba yiyor harbi.
Hayır. Demah gülüyor. Hayır hayır. Ah kapattı. Şimdi oyun vakti diyor. Hayır geri zekalı. Geri zekalı.
Oğlum ya.
Hayır. Hayır. Kaç.
Yapma.
Kaç. Kaç. Allah pizzaya bandı lan. Dikenli arkadaşlar, çok korkunç. <gasps> Aa.
Aa, kazandık.
Lan kaybettik.
Oğlum.
Kazandık.
<laughs>
Nasıl ya?
<laughs>
Aa. Oğlum kaybettik lan. Lan. Dema Dema kazandı.
İşte böyle. İşte böyle adam olacaksınız oğlum. Oğlum bir yerde o kadar tozlandı lan o.
Oğlum bu nasıl oldu la?
Yemeyin.
Texa nasıl oldu lan? Ben hiç inanmıyordum Dema'nın kazanacağına.
<laughs> İşte böyle adam olacaksınız oğlum.
Ben, ben de inanmıyordum da oğlum.
Abi para saçıyor.
Paraları
Yes dema.
Oğlum yok böyle bir şey.
Oğlum.
Ya bu ne?
Lan gülme lan.
O çocuklar var. Çocuklar tebrik ediyor.
Yes işte bu.
Ya hayır ya. Bunun rövanşı olacak lan Adem Ahmet. Bunun rövanşı olacak oğlum.
Lan yürü git oğlum, aldık işte. <laughs> Hayır hayır.
Bunun rövanşı olacak. Bu ne, para dağıtıyor ya.
Aa.
Bu ne ya?
Emirhan yanlış kişiye güvendik galiba bu bölüm.
Kral vallahi bu sefer öyle oldu. Ama bu bu harbi tuttuğunu koparan bir cinse benziyordu.
Kolaydı kolay.
Şuna baksana bak, ben başta da çok korktum bundan.
İşte dema dema.
Ya bu Emza nasıl kandı ya o pizza tuzağına? Mal mı bu?
Ne bileyim oğlum enayi ya.
Mal.
Vallahi hiç sorma. Beyni yetmedi ona.
Beyler aslında bizim adam daha çok midesini düşünüyordu he Emza'ya göre. Gevrek mevrek yedi.
Yok. Yok ya, gevrek yedi de bizim adam mesela ilk sandığı açtığında bu Demak gitti paraları kokladı. Bu bizim enayi de gitti burrito'yu kokladı.
Ha. Doğru doğru.
Salak.
<laughs> İşte Emirhan varma A S'ine çıkar A S'e.
Ne? Ne mi? Ne diyor? Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Şu taraf biraz dağınık. Kusura bakmayın, yani biraz dağınık bir insanım. Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Aşağıdan da kanala abone değilseniz abone olun. Ters köşe olduk ama dediğimiz gibi bunun rövanşı olacak Adem ve Ahmet. Bekleyin oğlum siz. Bekleyin. O zaman sizleri bolca yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim takipçimsiniz.
Emirhan beni göster. Emirhan beni göster.
Ve niye gösteriyorum? Cerenimo.